Kanalıma hoş geldiniz dostlar. Finansal piyasalarda beklentiler aynen gerçekleşmeye devam ediyor. Merkez Bankası'nın faizi stabil bırakacağı zaten haftalar öncesine belliydi. En mantıklı adım oydu arkadaşlar. Bir sürpriz çıkmadı. Piyasalarda da dikkat ederseniz böyle çok olumlu bir hava olmadı. Aslında savaştan sonra böyle bir toparlanma oldu. Yani Amerika piyasası da o şekilde, Türk piyasası da o şekilde hızlı bir toparlanma oldu. Yani savaşı pek ciddiye aldığını söyleyemeyeceğiz. Petrolün riskli olduğunu söyledik. Yani petrol fonları çok aslında bu savaş döneminde çok cazip gibi gözüküyor ama tamamen orada bir tuzak vardı. Ne yaptılar? 72 dolara kadar petrolü çıkarttılar. Oradan hızlı bir Trump'ın konuşmasıyla hemen hızlı bir düşüş yaşandı arkadaşlar. Yani petrol öyle hızlı yükselişler yapmayacak. Piyasayı aslında biraz paniklettiler. Hürmüz Boğazı'nın kapanması vesaire. İşte 110 binler gelir mi? İşte 110 dolarlar gelir mi vesaire. 150'ler gelir mi diye öyle bir algı oluşturmaya çalıştılar. Ama o algı gerçekleşmedi. Savaşa rağmen altında dikkat ederseniz sürekli bir zorlanma vardı. Limitli yükselişler oldu ama iyi bir hava oluşunda düşüşlerin sert olduğunu gördük. Gram altındadan ons altında da 2 haftadır düşüşler devam ediyor. Özellikle ons tarafı sürekli Trump'ın ağzıyla hareket ediyordu. Biz burada takipçilerimizi zaten uyarmıştık, dedik. Ben bu şekilde beğenmiyorum altını dedim. Trump'ın ağzıyla hareket eden bir altın var. Sanki böyle düğmeye hazır bekliyorlar. Trump bir şey söylesin hemen basalım. Trump olumsuz bir şey söylesin, olumlu bir şey söylesin hemen basalım aşağı düşürelim havasında bir gidişat vardı. Bu hoşuma gitmedi arkadaşlar. Ama gümüş tarafında durum biraz daha farklıydı. Gümüş daha pozitif ayrılıyordu. Gümüşü de uzun vadeli aslında yeteri kadar yükselmediğini görüyoruz. Altına göre altının son bir yılda %100 getirdiğini görürsek arkadaşlar gümüşün çok ucuz kaldığını hala anlarız. Ama gümüşün şöyle bir şey var. Çok bezdirici, çok sabır gerektiriyor. Zamanlama çok iyi. Bence gümüşte şu an için zamanlama uygundur diye düşünüyorum ben. Fed'in de önümüzdeki dönem artık faiz indirimi süreci de mutlaka olacaktır. Çünkü çok fazla köşeye sıkıştı. Powell da artık inat ede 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 artık o inadın da sonuna gelindi diyebilirim. Yani artık inat edecek bir alan da kalmadı. Yani en de sonunda Powell'lı veya Powell'sız o faiz inecek arkadaşlar. Çünkü durumlar, göstergeler onu gösteriyor. Bizim piyasamıza da olumlu yansıyacağı düşünüyorum. Ben özellikle Merkez Bankası'nın atacağı adımlar, enflasyona karşı, faiz indirimine karşı alacağı aksiyonlar tarafına da bunun faydası olacaktır diye düşünüyorum. Hani aslında şöyle baktığımız zaman Ortada bir sıkıntı var. BIST tarafında kötü bir sıkıntı. Yani tam da Fed'in böyle sıkışık olduğu bir döneme <laughs> denk gelmemiz, onun üstüne bizim Türk piyasasının da böyle sıkışması, Merkez Bankası'nın da faizi stabil havada bırakması adeta hem küreselden hem içeriden bizi bayağı bir sıkıştırdı ama şöyle uzun vadeli baktığımız zaman bu sıkışıklığın mutlaka çok güzel bir sonucu olacaktır diye düşünüyorum ben. Piyasalar açıldığında küresel tarafta, Avrupa tarafında, Türkiye tarafında piyasalar açıldığı zaman bizim BIST şirketleri, şirketler tarafında da iyi bilançolar, bilançoların düzelmesi, hane halkı tarafında da enflasyonun biraz daha dizginlenmesi, normal seviyelere gelmesinin meyvelerine alacağız diye düşünüyorum. Zaten ondan sonra da artık faiz indirimleri vesaire tamamlandıktan sonra da zaten artık seçim süreci başlayacaktır arkadaşlar. Bu seçim süreci de mutlaka fiyatlanacaktır. Şimdi fon tarafı vardı. Yabancı teknoloji fonları, Amerika fonları hala değerlenmeye devam ediyor ve ben fonları incelediğimde Amerika fonlarının hala iyi bir getiriye imza attığını görüyorum. Para piyasası fonları şu anda risksiz alanda hala cazibesini koruyor. Mevduat tarafı yine cazibesini korumaya devam ediyor. Sevgili dostlar, bir süre sonra en azından bir sonraki Merkez Bankası toplantısına kadar ben bu şekilde devam edeceğini düşünüyorum. Şöyle fonları biraz daha detaylı şekilde incelediğimde altın fonunun artık çok getiri tarafından az getiri kısmına düştüğünü görüyorum. %10'luk aylık %15'lik getiriler yerine %1'lik 2'lik getiriler bırakmış oluyor. Bu ay gümüş tarafı biraz iyi kazandırmış. Yüzde yanlış olmasın hemen bakıyorum, gümüş tarafında %11,45'lik kadar bir getiri var arkadaşlar. Hatta şöyle bir grafiklere bakalım. Grafiklerden de bu fonlara da şöyle bir detaylıca bakalım derim.
Evet arkadaşlar, bugün fonlarla başlamak istiyorum. Para piyasası fonlarına bakalım. Mayıs ayında 3,76, Haziran'da 3,96. Bugün Haziran'ın 29'u. Hala Haziran'ın bitmesine yaklaşık bir gün kalmış. Yani bir %1'lik daha %0,5-10'luk bir getiri olabilir. Yani %4'e tamamlayabiliriz bunu. Yabancı hisse senedi fonları arkadaşlar. Amerika. Görüyorsunuz son 2 aydır iyi bir getiriye imza attılar. Mayıs ayında 11,45, şimdi 8, bu ayda Haziran'da 8,91 olmuş. Yabancı hisse senedi Avrupa geçen ay iyi bir getiri imza atmış ama ondan sonra da Düşüşler olmuş. Kıymetli maden işte görüyorsunuz %1,58. Şu geçen ay muhtemelen eksi taraftaydı. Bunu yazmayı unutmuşuz. Evet, altın fonu işte geçen ay %1,5 getiri. Şimdi de %1'lik bir getiri. Gümüş fonu geçen ay %3,2'lik bir getiri varmış. Bu ay %11,45 ile iyi bir getiri imza attı gümüş tarafı. Hisse senedi yoğun fonlarda hala %4'ün altında getiriler devam ediyor. BIST 100 dışı şirketlerde de aynı şekilde. BIST 100 endeksi bu ay biraz sanki yükselmiş ama yeterli değil arkadaşlar. Şu %3'ler pek yani fonun kazandırmanı gösteriyor bize. BIST 30 endeksi de aynı şekilde. BIST 30 endeksi en yüksek getirisini bu ay elde etti. %4,21 çok düşük bence. Temettü endeksi de biraz savaştan sonra borsanın toparlanmasıyla işte 4,45 olmuş. Kar payı ödeyenler çok düşük. Ve devam edelim. Fintech ve blockchain arkadaşlar, buna da dikkat çekmiştik. Hala iyi bir getiri kazandırmaya devam ediyor fintech ve blockchain'ler. Geçen ay %12 idi. Bu ay %9 arkadaşlar. Bence bu piyasa koşullarına göre iyi diyebilirim. Metaverse var. %11 geçen ay. Bu ay %6,62. Robotik teknolojiler %11. Bu ay %6,6'ymış. Teknoloji BIST şirketleri geçen ay aslında iyi kazandırmışlar. %10'luk bir getiri ama bu ay %3,42 çok düşük olmuş. Teknoloji yabancı hisse senedi arkadaşlar. Evet, teknoloji yabancı hisse senetleri, yani yabancı olan şeyler kazandırmaya devam ediyor. İşte Amerika kaynaklı olduğunu düşünüyorum ben bunun. İşte Fed'in beklentileri, yani faizi önümüzdeki dönemlerde faizi indireceği beklentileri bu içinde yabancı olan bütün yatırım fonlarında arkadaşlar yükseliş trendine devam ettiriyor. İşte yabancı teknoloji geçen ay %17,14, şimdi 7,96. Bunda yaklaşık bir iki ay önce biz fırsatı söylemiştik. Yabancı teknoloji 3 ay önce, evet 3 ay önce fırsat olduğunu söylemiştik arkadaşlar. Amerika'da teknoloji fonları ciddi düşüş göstermişti. Bu fonların bu şekilde alım fırsatı olduğunu dile getirmiştik. Enerji yabancı görüyorsunuz. Yabancı enerji tarafı da fonları geçen ay %13, şimdi %7,33 olmuş. Yenilebilir enerji de fena değil bence. Yenilebilir enerji de %8 geçen ay, şimdi %6,63. Yabancı fon sepeti fonu da bir atak yaptı. Ona geçen ay bakmamışız ama bu ay baktık. 7,82. İşte içinde yabancı olan ne varsa arkadaşlar iyi gidiyor diyebiliriz.
BIST 100'e geçelim veya altına geçelim önce dilerseniz. Çünkü altında kritik seviyeler söz konusuydu. İşte bakın dönüş yeri ilginç oldu arkadaşlar. Sürekli manipüle ediliyor. Böyle merak ediyorum dedim. Ben yani bakalım dedim. Bu dedim altın 1500 zirve, 3500 zirvesini görüp oradan yukarı gidecek mi diye merak ediyorum dedim. Ama gördüğünüz gibi işte şuraya hiç gelemedim. Yani ne kadar olmuş? 21 Nisan'daki zirvesine 21 Nisan, Mayıs, Haziran, yani arkadaşlar Temmuz ayına gireceğiz ve hala o zirveyi göremedi. Ve dikkat ederseniz 3 kerelik bir deneme yaptı. Tekrar aşağıya kırdı. Yani burayı üçüncüde de kırmayı bir türlü başaramadı. Aşağıya geldi. Ve şurada bir trend vardı. Onu da kırdı. Şimdi kısa vadeli tabii ki harekettir bunlar. Şurada önemli bir destek var. Bu desteği takip edeceğiz. 3200 bölgesini takip edeceğiz arkadaşlar. Şöyle bir biraz daha vademizi büyüttüğümüzde aslında altın tarafının, ons altın tarafının şu bölgeler zaten biraz daha aslında o önden yüklemeli, o fazladan yükselişi biraz daha emebileceği bölgelerdir. Bu bölgeler iyi olabilir derim ben. O zaman bu altın buralarda biraz daha şöyle dinlenirse, o fazlalığı üzerinden atarsa bence artık Trump'ın ağzıyla da hareket etmeyi bırakacaktır diye düşünüyorum. Tamamen piyasa dinamikleriyle hareket edecektir. Bu da bizim için uzun vadede olumlu olacaktır. Gram tarafına gelirsek, gram tarafının fazla bir düşüş, gerileme olabileceğini zaten beklemiyorduk. Çünkü gram altının önünde hikayesi var sevgili dostlar. Merkez Bankası'nın faiz indirim hikayelerinden bir tanesi de gram altındadır. Ons'tan pozitif ayrışacağını her zaman söyledik. Yani ons'ta görüyorsunuz bu bölgelerden ciddi bir düşüş oldu ama gram altın gördüğünüz gibi hala önemli bölge üzerlerinde durmaya devam ediyor. Her ne kadar geri çekilse de yani 4000 üzerlerinde tutunuyor arkadaşlar. Bu gayet olumludur. Yani şu anda gram altın için bu düşüşler artık yavaş yavaş fırsat tarafına dönmeye başlar. Ama bence biraz daha böyle pek acele etmemekte fayda var. Şöyle biraz daha bekle gör modunda en azından şu orta vadelik Periyotta şöyle biraz daha önceki dönemlerdeki gibi gram altını şöyle birazcık daha dinlenmesini beklememizde fayda var arkadaşlar. Ama onun da garantisi yok. Yani belki burası bile alım fırsatı olmuş olabilir gram altında. Olsun 3 yukarıda 3 2 aşağıda pek önemli değildir. Önemli olan şu fazlalığın, işte bu hızlı yükselmenin sindirimini biraz yapsın arkadaşlar. Bu arada da tabii ki diğer enstrümanlarda da yine herkes kazancına devam edecektir. Nedir o? Para piyasası, mevduat vesaire. Buralarda insanlar yine kazanmaya devam edecektir. Borsa tarafına gelirsek, yani borsada durumlar aslında şöyle, 9000 altını göstermiyorlar arkadaşlar. Fırsat görülüyor. Yani şu 8700'lere falan getirmiyorlar. Yani gelirse ben eminim ki burada iyi bir fırsat olmuş olacak. Ama dikkat ederseniz 9500 üzerinde de tutmuyorlar bizi. Yani tam arada tutuyorlar. Bu nedir? Bu zaman kazanmak demektir. Bana göre zaman kazanmak. Yani havaların düzelmesini, piyasaların düzelmesini, Merkez Bankası tarafı, maliye politikaları tarafı vesaire, küresel taraf hatta biraz daha havanın düzelmesi için bekleniyor bence burada. Bu beklemenin sonunda arkadaşlar buradan toparlanmak daha iyi olacaktır, güçlü olacaktır diye tahmin ediyorum ben. Şu anki bölge tamamen böyle bekleme bölgesi. Ucuza da getirmiyorlar, yukarıya da hiç sürmüyorlar arkadaşlar. Sanki böyle biraz daha şöyle iyi hava oluşsun, böyle bekleyelim. Fazla işte ucuza da kaçmayalım. Fazla piyasayı da bir anda yukarı götürmeyelim. Şöyle o aralarda bir yerde kenarda bekleyelim böyle. Kendimizi çekelim, bekleyelim modunda bekliyor arkadaşlar borsa. Ben öyle gördüm. Beklesin bakalım. Biz bu bölgeyi takip ediyoruz işte 9500, 9700 bölgelerini takip ediyoruz. Buraları tekrar yeniden test edilecek olursa bizim için artık Merkez Bankası'nın faiz indirimi süreciyle birlikte artık yeni bir dönemin, yukarı yönlü dönemin başlayacağı sinyali olacaktır sevgili dostlarım. Ama aşağı doğru artık eğilimler bence iyi bir fırsat olacaktır ki ona zaten izin verilmiyor. Hemen oradan görüyorsunuz, hemen oradan toparlanıyor.
Yani şimdi piyasalar bu şekilde, fazla da bir hareket alanı da yok açıkçası. Fazla oynamaya da gerek yok. Şöyle bir takip edelim. Altın tarafının işte tarafı belli. İşte Bitcoin tarafı belli mesela. Bitcoin 105 bin üzerlerinde tekrar attım. Bakalım 105 bin üzerlerinde kalacak mı? Oralarda kaldığı sürece artık orada da yani inatla 105'in üzerinde kalıyorsa oradan da artık yukarı yönlü gitmesi gerekiyor bence. 110-120 bölgelerinde gitmesi gerekiyor. Gümüş tarafı hala istenen fiyata gelmedi. Gümüş tarafı ucuz kaldı ama bezdiricidir. Gümüşte Fed'in faiz indirim süreci takip edilecek arkadaşlar. Mevduat tarafı zaten işte Merkez Bankası faizi sabit bıraktı. Para piyasası da aynı şekilde. Buralarda hala bir miktar daha pozisyonlar korunabilir. En azından piyasa netleşene kadar, her şeyin böyle daha net bir şekilde ortaya çıkana kadar bir süre oralarda beklenebilir diye düşünüyorum. Tekrar yeni bir değerlendirmede görüşmek dileğiyle.